Kahverengi.
İyi başlangıç. Şimdi bir gülümseme çiz. Sonra kafasına çizgiler çiz.
Kahverengi, yeşil.
Mükemmel. Şimdi zebran için sivri bir kulak çiz.
Kırmızı.
Ve başka bir tane.
Mavi.
Zekice. Sonra uzun bir yele ile bir boyun çiz. Turuncu,
Mavi, kahverengi.
Oldukça iyi. Ve şimdi zebranın vücudunu çiz. Büyük bir oval. Ve çizgilerle süsle. Turuncu,
Siyah.
Olağanüstü. Hadi iki bacak çizelim.
Yeşil.
Ve iki tane daha.
Mavi.
Mükemmel. Ve son olarak sevimli bir kuyruk çiz. Ne kadar hoş bir zebra çizdin. Hadi mutlu bir gergedan çizelim. Büyük bir kafa çizerek başla.
Mavi.
Ve kocaman bir gülümseme. Muhteşem. Şimdi burnuna büyük bir boynuz çiz.
Ve iki küçük kulak. Wow! İyi iş. Sonra büyük bedenini çiz. Ve iki tombul bacak.
Kahverengi.
Ve iki bacak daha.
Sarı.
İlk oran. Son olarak komik bir kuyruk çiz. Ne kadar büyüleyici bir gergedan yaptın.